Siz zeytinin Kilis'te de olduğunu biliyor muydunuz? Ben biliyordum. Bilmeyenlere de öğretelim. Ya daha doğrusu söyleyelim. Peki bu zeytin nasıl toplanıyor? Onu da öğreneceğiz. Abo diye bir kaçış var ama. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sopayı az uzak tutarsan acık tırsıyorum da ben. İsim?
İsmim Aslı Külte. Aslı Külte.
Aslı.
Evet.
Evli bekar?
Bekarım.
Bekar.
Bekarım.
Var mı öyle bir konuştuğumuz ettiğimiz?
Hayır yok.
Zeytin mi topluyorsunuz sopayla?
Evet. Evet.
Nasıl toplanıyor efendim bu?
Şöyle.
Aslında her derdin devası zeytin toplamak. Kaynanana mı kızdın? Patrona mı kızdın? Trafikte mi yoruldun? Efe kameramana mı bozuldun? Kolay iş yani. Orada kırmızı ışıkta dur dedik sana, orada dur. Ne? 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 Sinirli değilim ben. Sinirli minirli değilim ben. Hı? Efendim? Mazota zam gelmiş. Papa geldi diye trafiği kesmişler he? Vallahi efendim canım. İstek alalım, istek parça. Ne adına vuracağız? Eve işten geliyorum, Kilis'ten dönüyorum. Bir kapıyı güler yüzle aç. Eve bundan sonra zor girersin sen. <laughs> Bu neyin anahtarıymış? Kaynanamız sevmiyormuş.
Bu dış kapının anahtarı.
Dış kapının anahtarı mı?
He, kaynanalar dış kapının anahtarını boynunda gezdirir.
Evet. Af buyur.
Kaynanalar dış kapının anahtarını boynunda gezdirir.
Siz kaynana mısınız?
He. 3 tane gelinim var.
Oh maşallah.
İstanbul'da.
Biri ikisi İstanbul'dan, Kilis'ten, üçü de, biri İstanbul'dan.
Siz Kilislisiniz.
İkisi Kilis tabii ki.
Bura ne köyüydü?
Arpa kesmez.
Arpa Kesmez.
Evet.
Suriye'ye kaç kilometre burası?
Hadi 2 kilometre.
Tam sınırdayız yani.
He tabii tam sınırın yamacı.
Ha sınır.
Buradan çıktık 2 kilometre sonra Suriye'de miyiz?
He Suriye.
Uy. Var mı orada akraba?
Var ya, bir iki üç tane var da biz bilmik ama.
Bu bayramlarda böyle sınırlar açılıyor.
Tabii canım bayramlarda gelenler bu bayram buraya geldiler. Biz de kurban bayramında oraya gidecek.
Sizin isim efendim?
Zeynep.
Zeynep Hanım, beyiniz?
Ağabeyim de Cuma.
Anda.
İyi çek. İyi çek kendini acık. <laughs>
İyi mi çekelim? Belli sürekli Zeynep Hanım'ın yanında, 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 yanında.
Biraz dertliyim acık kendinden.
Hayırdır, niye dertlisin annem?
Ya biraz kalp ameliyatı oldu ya, biraz nazik acık.
Acıtmışsın adamın kalbini.
<laughs> Vallahi çalıştıra çalıştıra.
Çalıştıra çalıştıra değil.
He vallahi.
Bağrımı yaktı.
Bağrını yakmış zamanında beyim.
Ya vallahi yaktı.
İsim ne?
Cuma.
Cuma.
Evet.
Cuma günü mü doğmuşsun?
Cuma günü doğmuşum.
Bu buralardakiler ne gözünü göremiyor.
Acı şunu yukarı kaldır.
Şeyin talaşı, zeytin.
Canım adam yakışıklı görünecek eşinin yanında.
Yok ya.
Ne bileyim ben gelip de başımıza gelip tek et.
Kaç sene oldu evleneli?
40 sene oldu.
40.
He.
67'de mi evlendiniz?
He.
Lan ne 67 manyak mısın nesin sen ya?
Yok yok.
Hiç.
Ya 40 senelik.
Hey
Ha vallahi ya.
Oğlum 37 yaşında.
lan ne 40 senesi, manyak mısın?
Vallahi salağın bir tanesi ya.
Budur. Ustam mübarek elini öpeyim.
Sağ Allah.
Yo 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 yo. Sen ki avrada davranış bilimleri konusunda pirimizsin.
Vallahi ya.
<laughs> Peki efendim nasıl tanıştınız siz? Ayıptır sorması.
Biz vallahi bir yerde tanışmadık.
Nasıl tanıştınız?
Kendisi geldi, beni tanıdı.
Şimdi bunlar esas akraba yok. Bunun nenesi dedesi öldüğünde babam gel Hatay'dan buraya yas yerine geldiler. Burada bunu görmüş. Babasına babalatmış. Demiş ki ne bu benim gelinim olucu bitti gitti. Hepsi bu kadar.
Görmedim yani ta gelin gidinceye kadar.
Git oğlum git manyak mısın neyse. <laughs>
Evet. Gel oğlum gel. Öğren bunları. Gel oğlum gel, manyak mısın ya? Senden öğreneceğimiz çok şey var. Ustam. Pirimizsin.
Ha vallahi billahi.
Nereye gitti anne? Sen abicim senin kabahatin. Hanım o kadar hoyrat davranılır mı? Beraber gidiyoruz şimdi gönlünü alıyorsun.
Kendini mi?
Ha, kendinin gönlünü alıyorsun.
Gene Allah bizi yoksa ekmek de vermez ha.
Vallahi biz gideceğiz biraz sonra.
Vallahi ekmek. He.
Yine siz baş başa kalacaksınız.
Gel gel.
Gel gel değil. Kendin gideceksin.
Ya nasıl eder?
Hayatım nasılsın falan.
Bu hayat arkadaşımız. Bunu artık atma olmaz.
İyi yenge özür dileyecekmiş.
İyiyse de kötüyse de kabul edik artık yani.
Sizden özür dileyecekmiş.
Özür dilerim.
Hadi ben de affettim seni.
<laughs> Yok.
Hayatında hiç özür dilemişliğin var.
Yok vallahi daha yeni ya. Vallahi o daha yeni değil.
40 yıllık evlilikte bir kere mi?
Daha yalnız ha ilk olarak.
Evde kaynanalık mı yapıyor sana?
Ya o da nasıl?
Nasıl?
Ha vallahi.
Ne diyorsun ya?
Ya bitirmiyor.
Ya bitirim de burada hani haytuyt eden sensin.
<laughs>
Nasıl oluyor bu iş?
Yo orada biraz zalimlik ediyor ama işte iş işten geçiyor. <laughs> Yo daima avratlar üstte.
Öyle midir?
Daima üstte.
Yoksa erkek öyle haytuyt de bir yere kadar.
Ya şimdi avratlar veli nimetimizdir ya. Bu olmazsa neye yarar biz? Vallahi billahi ya.
Duyuyor musun yenge?
Canım tabii ki.
Duyuyor musun?
He.
Hala seviyor musun adamı?
Tabii seveyim canım.
Vallahi.
Vallahi. Dünyaya denişmem.
Dünyaya.
He vallahi.
El ele tarlaya dolaşmışlığınız var mı el ele?
Ya. To çok. Ha bak.
Nasıl oluyormuş o iş?
Diyorum, yakalandım ben.
İsim anneciğim?
Ben konuşamam.
İsim?
Canan.
Canan anne.
Hı.
Sofralık zeytin farklı bir şey değil mi? O zeytinyağı yapılan zeytin başka bir.
E, evet, evet, evet.
Onları siz mi ayırıyorsunuz topladıktan sonra?
He, biz ayırırız. He.
Ne belirliyor onu mesela?
Evet.
İriliği mi belirliyor onu?
İriliği ayırırıq, ufağını ayırırıq. Etli olursa alırıq.
Buyurun.
Etli böyle dolgun zeytin. <laughs> Yağlık.
Bunlar yağlık mı sofralık mı? Bunlar gidecek makinede sıkılacak, zeytinyağı olacak.
Hı hı. Şimdi bunlar yıkanır sonra zeytinyağı olur.
Onlar vuruyorlar, toplanıyor sonra.
Vallahi onlar gelir. <laughs> Gel Cuma abi.
Kızım sen bir aylık kazancı küpede takıyorsun kulakta yani.
Kayınbabam canı sağ olsun.
Kayınbaba mı taktı onu?
Aa, kayınbabam da.
Gençmiş kayınbaba. Ne alınır efendim? Gelinler evlenirken ne alırlar? Ne isterler kayınpederden Kilis'te?
İşte ne isterlerse altın, eşya, ev.
Emminiz mi kayınpeder?
Abi.
Seviyorsunuz mu emminizin oğlunu?
Ya sevinmez mi?
İsim ne anne?
Ayşe.
Ayşe.
Ha.
Yaş kaç?
70 zaman dedik. 70'ten iki eksikti.
70'ten 2 eksik.
Ha ha.
68.
Ha.
Tarlada çalışıyorsun.
Ha, tarlada çalışayım. Var.
Kimin kimsen yok mu şimdi?
Var uşaklar, herkesin ev ayrı, yol ayrı oğlum. Ben tek başıma.
Dede rahmetli mi oldu?
Öldü 15 sene oldu dede.
68 yaşında tarlada zeytin topluyorsun.
İşte ne diyeyim? İhtiyacım var. İhtiyacım var fakir ibni.
Zor olmuyor mu anacığım bu yaşta?
Zor. Vallahi gece yatmayayım. Geceleri sabaha yatmayayım.
Sen zeytinyağı için mi çalışıyorsun?
Ha vallahi. Ha vallahi billahi. <laughs>
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi oğlum, ne olacak? Aa, zeytin seçip yatıyor.
Zeytin seçip?
Oturuyor.
Olur mu canım, çalışıyorsunuz işte.
İşte çalışıyor ya.
Neyini seçiyorsunuz zeytini?
Tamam, aa, zeytin var, habbelerini topluyor.
Nelerini?
Habbelerini.
Habbe.
He.
Kız! Hoş bulduk anacığım. Allah'a şükür seni gördüm daha iyi oldu. Anacığım ismin?
Cennet.
Cennet Hanım.
Ha, kurban.
Ahirette de mekanınız cennet olur inşallah.
Sağ ol kurban, ağzından duyak.
He?
Sağ ol kurbanım sana. Dediğin olsun.
Ya böyle ağız dolusu den kurbanım sana. Ben sana kurbanım.
Yok kurban anası yok.
Ben kurban olayım sana anam.
Yok. Yok ana kurban yok.
Bu habbe iri demek mi?
Ha, ne demek?
Sofralık yani.
Ha, ha.
Yok mu sizin yerinize çalışacak bir gelin?
Gelin var, üç tane oğlan var, ne hayır var ana kurban.
Anne kurban.
Hı.
3 tane gelin var, yetmez mi?
Ha.
Baksınlar sana, oturtsunlar seni baş köşeye.
Ne diyeyim, bakmıyorlar ha.
Nasıl bakmıyorlar?
Koca hasta.
Allah acil şifa versin.
Sağ ol.
Ne bileyim, gelinler kaynanaları alırlar, saçlarına kına yakarlar, baş köşede oturturlar, çamaşırlarını yıkarlar, işini görürler.
O, nene kurban o evvelden de şimdi değil. Evvelden de o. Şimdiki gelinlere bakıyorlar mı? Gelinler kaynanaya bakayım şimdi. Evvelden kaynanalara bakarlardı gelinler. Şimdi bakıyorlar mı?
Bakmıyorlar mı?
Yok. Ha.
Gelinleri sen mi buldun, çocuklar mı buldu?
Çocuklar da buldu, ben de buldum.
Kendi bulduğun gelin niye bakmıyor sana?
Ne dedim, bakmazsa döveyim mi kendini?
Döv!
Yok dövemem.
Diyeceğim olmaz. Sonradan mı bozuldu aranız?
Yok bozulmadı.
Sen kaynanalık yaptın mı onlara zamanında?
Zar yaptım. Biraz ya.
Yaptın. Yaptın.
Heh.
Yaptığını şimdi karşılığını görüyorsun, öyle mi?
<laughs> Ne bileyim hani kurban vallahi bilmiyorum.
Onlar oğlanları aldılar, sen de işleri bitti.
He bitti benden.
Ne diyeyim?
Canın sağ olsun.
Oğlanlarının hayrını görsünler.
Sağ ol kurban, sağ ol babam.
Annem görüyor mu ne gelinler var?
Ya neler var oğlum.
Senin gelin var mı?
Benim mi? Üç tane şükür. Üç gelinim.
Bakıyorlar mı sana?
Bakıyorlar hamdolsun.
Sen de çalışıyorsun burada.
Ben de çalışayım oğlum. Ne yapak? Oturak ne dek? Çalışmak ibadet. Ne yapak yavrum? Çalışmazsak olmaz. Sağ ol, ağzına sağlık oğlum. Ağzına sağlık.
Senin ağzına sağlık.
Allah razı olsun.
Bunları böyle tepeleme koyuyorsunuz. Sonra elekten mi eliyorsunuz?
He, sonra şey patates geliyor. Evveli böyle atardık. Böyle hepsini atardık. Şimdi patates geliyor, kendi motor patates kendi dövüyor, yığıyor, harman ediyor. Ben bir sene pamuğa gittim, sen Şoray oğlum anladım, pamuk çekmeye. Hep çadırlarda oturuyorlar. Bu çadırların hepsi hastalandı. Hasta oldu, hepsi Kırıkhan'a hastaneye döküldü. Böyle sizin kime ekip geldi, dediler ki teyze siz niye sağlamsın? Oğlum biz zeytinyağı yiyik dedim. Doğru söylüyorsun teyze dediler, böyle senin kimi gençler güldüler be. Vallahi oğlum biz zeytinyağı yiyik. Yağdan sağlıklı bu oğlum. Ya. Bu başka.
Demek ki sağlık için
He. Sağlık için işte çalışık. Ne yapak yavrum?
kalbin dostu efendim. Zeytinyağı ama toplanması, soframıza gelmesi o kadar da kolay değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.